Merhaba arkadaşlar. Meryem Mutfakta 19 kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Antakya usulü humus tarifimi yapacağım. Malzemelerimizi saymaya başlayalım. 2 su bardağı haşlanmış nohutum var. Yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 çay bardağı tahinim var. 3 limonum, 1 çay bardağı ılık suyum var. 2 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı da tuzum var. 1 tatlı kaşığı kimyonum. Nohutlarımızı kabuklarını çıkartmaya başlayalım. Arkadaşlar, kabuklarını çıkartıyoruz. Şöyle altından sıkınca çıkıyor kabukları. Evet. Arkadaşlar, kabuklarımı soydum. Rondomun içine ilave ediyorum. Arkasından bir çay bardağı dolusu 3 limonumu döküyorum içine. Hepsini bir karıştıracağım. Tahinim bir çay bardağıydı. Onu da döküyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağımı da ilave ediyorum. 2 diş sarımsağımı, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı tuz. Ben bir çay bardağı demiştim ama şimdilik yarım çay bardağı ilave ediyorum. Kıvamına göre en son ekleyeceğim. Hepsini karıştıracağım robotumda. Arkadaşlar, humusum hazır. Kapağını açıyorum. Arkadaşlar, hazırladım şimdi. Ben humusuma bir çay bardağı demiştim ama yarım çay bardağı bu kadar üzerini kullandım. Siz de böyle ilave edebilirsiniz. Servisimize yapmaya başlayalım.
Arkadaşlar, servisimizi yapalım. Şöyle. Zeytinyağımızı üzerimize ekiyoruz. Bir miktar kadar. Kimyonumuzu da üzerine serpiyoruz. Yiyenlere afiyet olsun. Umarım tarifimi denersiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı unutmayın. Yeni güzel tariflerle sizlerle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Yiyenlere afiyetler olsun. Sağlıcakla kalın.